Merhabalar, ben Doktor Nergiz Kılıç. Pendik Medipol Üniversitesi Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün e, sizlere erken menopoz nedenlerinden bahsedeceğim. Ama tabii ki sadece erken menopoz nedenleri değil, menopozdan, erken menopozdan, e, nedenlerinden ve e, bu süreçte nelere dikkat edilmesi gerektiğinden genel olarak bahsedeceğim. Birbirinden ayrı olarak düşünemeyiz çünkü. Menopoz bir kadının adet döngüsünün sona ermesi demektir. Ergenlikle başlayan yumurtlama, yumurtalıkta folikül oluşumu ve adet görme süresinin e, yıllar içinde e, sona ermesi, en son menopozla noktalanması demektir. Menopoz e, normalde kırk beş elli beş yaşları arasında gördüğümüz bir e, durumdur. Ama Türkiye'de menopoz yaşı ortalama kırk sekiz kırk dokuz olarak belirlenmiştir. kırk yaşından önce menopoza girerse hastalarımız buna erken menopoz denmektedir. Erken menopozun birçok nedeni vardır. Bazen nedensiz olabildiği gibi genel olarak aileye, yani soya çekim, genetik nedenlere bağlı olabilir. Annede, halada vesaire erken menopoz durumu varsa kişide de erken menopoz görülebilir. Bunun dışında doğum sayısı, yani şöyle doğum sayısı arttıkça menopoz yaşı ileriye doğru gider. Eğer doğum sayısı daha azsa menopoz yaşı daha erken olmaktadır. Şişmanlık ya da zayıflık, yani kilonun fazla olması ya da az olması da etkendir. Bunun dışında yüksek rakımda yaşayanlarda menopoz daha erken görülmektedir. Sigara yine bir etkendir. Sigara içenlerde menopoz yaşı daha öndedir, daha erkendir. Bunların dışında radyoterapi, kemoterapi gibi tedaviler, bir takım enfeksiyonlar yine erken menopoz nedeni olabilir. Yüzde bir kadar bayan da erken menopoza rastlanmaktadır. Erken menopozdan bahsederken dediğim gibi menopozdan da bahsetmemiz gerekiyor. Normal süreç içinde menopoz dönemi premenopoz, menopoz ve postmenopoz olarak üçe ayrılmaktadır. Premenopoz dediğimiz dönemde adetler yavaş yavaş azalmaya başlar. Adet sıklığında e, bir azalma vardır, seyrek adet görme vardır ve yine e, seyrek adet görme ile birlikte östrojen hormonu vücutta azalacağı için ve vücutta bir takım diğer hormon e, düzeylerinde de değişim olacağı için kişide bir takım bulgular olur. Bunlar nelerdir? E, öncelikle adet düzensizliği dediğim gibi. Bunun yanında sıcak basmaları, aşırı terleme, depresif ruh hali, e, yorgunluk, isteksizlik, konsantrasyon güçlüğü, e, uykuya meyil, gibi şeyler olmaya başlar. Bunlar premenopoz döneminde kişinin rastlayacağı durumlardır. Bu dönemde e, hastalarımız bize yavaş yavaş başvurmaya başlarlar. Ama hala hastamız adet görmektedir. Bu süre bir ila üç sene kadar devam edebilir. Menopoz ise tam olarak adetin, son adetin görüldüğü zamandır. E, bu dönemde yine aynı bulgular devam etmektedir. Bir de postmenopoz, yani menopoz sonrası süre vardır. Kişi altı ay ile bir sene arasında adet görmediğinde menopoz süresi tamamlanmış ve postmenopoz süresi başlamıştır. Postmenopoz da yine yaşlılığa kadarki altı ila sekiz sene arasıdır. Bu sürede de yine premenopoz döneminde gördüğümüz, demin bahsettiğim bulgular vardır. Yani e, neydi bunlar? E, adetlerin tam kesilmesi burada. Depresif ruh hali, sıcak basmaları, terlemeler, e, ateş basmaları, e, depresif ruh halini söylemiştik ama bunun dışında uyku, uykusuzluk, e, yüzde kızarma, metabolizma yavaşlaması ve buna bağlı kilo alma, e, bunların dışında konsantrasyon güçlüğü, e, cinsel isteksizlik. Postmenopoz döneminde de bunlar yine var. Bunların yanında ayrıca deride kuruluk, saçlarda dökülme, e, kalp hastalıklarına meyil, e, bunun dışında kemik erimesine meyil, kalsiyum metabolizması bozulduğu için, e, yine kilo almadan bahsetmiştik, e, iştah artışı ve kilo alma. E, bunların dışında rastlayacağımız ağız kuruluğu, ağızda tat bozukluğu e, ve üriner sistem organlarında yine kuruluk. İdrar e, sisteminde hem idrar kaçırma problemleri olabiliyor. E, üriner sistemde e, sistosel yani idrar torbası sarkması olabiliyor. Bu tip problemler daha çok gözüküyor. Bunların aslında hepsinin nedeni vücuttaki e, foliküllerden salgılanan östrojenin azalması. Yani menopozla birlikte östrojen kadınlarda azalıyor. Diğer hormonlarda artış oluyor. Hormonların e, birbirleriyle uyumu bozuluyor ve bu problemlere neden oluyor. Şimdi e, hastalar bize adet düzensizliği ya da adetin kesilmesiyle geldiklerinde biz bir takım testler yapıyoruz. E, hormonlarına bakıyoruz. Diğer tetkikleri değerlendiriyoruz ve diyoruz ki evet, menopoz durumu vardır. Bunun için özel testlerimiz var. Menopoz durumunu tespit ettikten sonra ise tedavisine başlıyoruz. E, tedavide neler yapılıyor? E, öncelikle hastanın yaşam düzeninde değişiklik yapması gerekiyor. Beslenme düzenini değiştirmesi gerekiyor. E, sigara, alkolden uzaklaşması gerekiyor. Egzersizlerini düzenli yapması gerekiyor. Yani günlük bir saatlik yürüyüş istenen bir şey. Nedir beslenme düzeninde değişiklik? Metabolizma yavaşladığı için biraz daha protein ağırlıklı beslenmeye geçmesi gerekiyor. Kalsiyum, D vitamini, E vitamini içeren besinler alması gerekiyor. Beslenmenin bu düzeninin dışında e, hastanın e, ayrıca bu ateş basmaları olduğu için hani e, giyiminde dikkat etmesi gerekiyor. E, Bir de biz destekleyici tedaviler veriyoruz. Bunlar bazen bitkisel tedaviler oluyor. Bunun hazır preparatlar halinde ilaçları var. Bir takım bitkiler ve vitaminler içeren preparatlar. Bazen de hormon replasman tedavisi dediğimiz tedaviyi veriyoruz. Yani östrojen ve progesterondan oluşan eşdeğer hormon tedavisi yapıyoruz. Özellikle erken menopozda bu hormon replasman tedavisini yapmak istiyoruz. Çünkü elli yaşına kadar süreyi uzatmak istiyoruz. Daha erken menopoza girdiği için hastamız vücudundaki hormon düzeylerinin dengesi daha erken bozulduğu için bunun yaratacağı problemlere daha çok rastlıyoruz. Hormon replasman tedavisini yapmak istiyoruz. Eğer daha geç dönemde menopoza girdiyse hormon replasman tedavisi yapmayabiliriz. Ne yaparız? Normal bitkisel tedavilerle destekleyebiliriz. E, hastamıza hormon replasman tedavisi yaparken bir takım tetkikleri de yapmamız gerekiyor. E, kalp hastalığının olmaması gerekiyor, şeker hastalığının olmaması gerekiyor, tansiyona meylinin olmaması gerekiyor. Bunları unutmamamız lazım. Bunlar yoksa eşdeğer hormon tedavisine başlıyoruz ve tamamlıyoruz. E, bunlar neyi engelliyoruz? Menopoz sonrası olabilecek kemik erimesini, kalp damar hastalıklarını, işte demin bahsettiğim gibi ciltteki, saçtaki değişiklikleri, yine metabolizma yavaşlamasına, yavaşlamasına bağlı kilo artışını biz bu tedaviyle engellemiş oluyoruz. Biz e, menopozla gelen hastalarımıza menopozun aslında korkulacak bir şey olmadığını, fizyolojik süreç içinde her bayanın işte e, adet görmeye başlaması gibi adet görmesinde bitebileceğini, sadece bu dönemi rahat geçirmesi için bizim bir takım destekleyici tedaviler yapmamız gerektiğini vurguluyoruz. E, dolayısıyla menopozla, menopozla ilgili şüphemiz olduğunda, yani adetlerimiz düzensizleştiğinde, adet görmemiz kesildiğinde ve demin bahsettiğim problemler ortaya çıktığında bize başvurmanızı istiyoruz. E, bu haftaki canlı yayınımız sona erdi. Yayınımızı YouTube ve Facebook'tan e, tekrardan izleyebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.